Merhaba arkadaşlar, SPOR BURADA kanalına hoş geldiniz. Ben Doğukan Malay. Bugün sizlerle birlikte NBA'de 2016-2017 sezonuna damga vuran en iyi basketbolcuları konuşacağız. Evet, her yıl olduğu gibi bu yılda dünyanın en iyi basketbol ligi olan NBA'de bu yılda harika performanslar, müthiş smaçlar ve efsane sonlar seyrettik. Ben de sizler için NBA'de 2016 yılına damga vuran basketbolcuları içeren bir liste hazırladım. Listemizin ilk sırasında Oklahoma City Thunder'ın süperstarı Russell Westbrook bulunuyor. Her sezon olduğu gibi bu sezonda takımını sırtlayan oyuncuların başında olan Russell Westbrook, 2016-2017 NBA sezonuna şu ana kadar damgasını vuran oyuncu diyebiliriz. Daha önce bir kez NBA'de sayı krallığı yaşayan yıldız basketbolcu bu sezona da fırtına gibi başladı. Bu sezon çıktığı maçlarda 31.3 sayı ortalama elde ederek bu alanda NBA'in zirvesinde bulunuyor. Listemizin ikinci sırasında ise benim de favori oyuncularımdan biri olan Cleveland Cavaliers'in yıldızlarından Kyrie Irving yer alıyor. Kyrie muhteşem crossoverları ve harika driblingleriyle NBA'de savunmaları perişan eden en önemli oyunculardan birisi. 2016 yılında şampiyonluğa ulaşan Cleveland Cavaliers'ın en önemli oyuncularından biri olan Kyrie Irving bu yılda harika bir sezon geçiriyor. Kyrie şu ana kadar 24.2 sayı ortalama ile oynadı. Evet arkadaşlar, listemizin 3. sırasında ise üçlük atmak için doğmuş olan adam Stephen Curry bulunuyor. 2016 yılında NBA finali oynayan Golden State Warriors'ın oyun kurucusu olan Curry bu yılda takımının beyni konumundaki yerini alıyor. Bu sezonda harikalar yaratan Curry şu ana kadar çıktığı maçlarda 24.7 sayı ortalama elde etmeyi başardı. Geldik listemizin 4. sırasına. NBA'de yaz transfer döneminin en çok konuşulan, en sansasyonel transferi olan Kevin Durant. Süper yıldız Durant bu sezon başında eski takımı Oklahoma City Thunder'dan artık şampiyon olmak istediğini söyleyip ayrılarak Golden State Warriors'a transfer oldu. NBA'in en önemli skorerlerinden olan Durant bu sezonda NBA'de fırtınalar estiriyor. Kevin Durant bu sezon çıktığı maçlarda 24.7 sayı ortalamasıyla oynuyor. Ve 5. sıradaki isim sakallarıyla hafızalardan asla çıkmayacak olan süper yıldız James Harden. Uzun yıllardır NBA'de harika performanslar sergileyen bir basketbolcu. Solak bir oyuncu ve oyun zekası çok üst seviyede. Bu sezonda harikalar yaratan Harden bu sezonun durdurulması en zor oyuncularından. Özellikle son maçlarda efsane performanslar sergiliyor. Bu sezon 28.4 sayı ortalama ile oynayan Yıldız, Houston Rockets'ın en önemli silahlarından biri. Ve geldik listemizin son sırasındaki isme. Bunca süper yıldız bu listedeyken o olmazsa olmaz. Cleveland Cavaliers'ın kralı LeBron James. 2016 yılında NBA şampiyonluğuna ulaşan takımın en büyük, en önemli süperstarı. Golden State Warriors'la oynanan final serisinde 7. maçta Andre Iguodala'ya yaptığı o efsane blok sonrasında takımına şampiyonluğu getirmişti.
Her zaman olduğu gibi bu sezonda NBA'in en büyük süperstarlarından olan King James şu ana kadar çıktığı maçlarda 25.5 sayı ortalamasıyla oynadı. Evet arkadaşlar, siz de yorum kısmına 2016-2017 NBA sezonunda en iyi basketbolcular ile ilgili görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.